Arı Mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir yoğurtlu makarna salatasıyla geldim. Çay saatlerinin vazgeçilmezi, özellikle yaz ayında çok inanılmaz güzel bir makarna tarifi. Öncelikle tenceremizde suyumuzu kaynatıyoruz. İçerisine bir silme yemek kaşığı tuzumuzu ilave ediyoruz. Makarnalarımızın yapış yapış olmaması için bir iki yemek kaşığı sıvı yağ da ilave edebilirsiniz. Suyumuz kaynadıktan sonra tuzla beraber. Şimdi kaynayan suyumuza beş yüz gram boncuk makarnamızı ilave ediyoruz. Yumuşayana kadar pişiriyoruz. Şimdi kornişon turşularımızı küçük küçük doğrayalım. Bir kase kornişon turşu kullandım. Bir kavanozu da bir kase geldi. Bir kase de garnitür kullandım makarna salatamız için. Makarna salatamızı yarım paket yapmak isterseniz ona göre malzemeyi azaltıp çoğaltabilirsiniz. Hatta içine koyduğumuz malzemeleri damak tadınıza göre daha az da koyabilirsiniz, daha fazla da koyabilirsiniz. Maydanozumuzu da küçük küçük doğruyoruz. Maydanoz isteğe bağlı. Damak tadınıza göre koymaya da bilirsiniz ama güzel yakışıyor maydanoz da. Maydanozlarımızı da küçük küçük doğrayalım. Maydanozumuz da hazır. Şimdi yoğurtlu karışımına geçiyoruz. iki yüz mililitrelik bardak ile bir su bardağı süzme yoğurtumuz var. üç su bardağı da dolu dolu normal sulu yoğurtumuz var. Bir su bardağı kadar süzme yoğurt yaparsanız kıvamı daha güzel olur. altı yemek kaşığı mayonezimiz var. Mayonezimizi de ilave ediyoruz. Hepsini normal sulu yoğurttan da kullanabilirsiniz. Süzme yoğurt koyarsanız daha kıvamlı ve güzel oluyor. Şimdi yoğurtlu karışımımızı homojen olana kadar güzelce çırpıcı yardımıyla karıştıralım. Yoğurtumuz da hazır. Makarnamızı kontrol ediyoruz. Makarnamızı çok da pişirmeyelim. Yumuşadıktan sonra süzüp soğumaya bırakacağız. Ben makarnamı kontrol edeyim. Pişmişti. Şimdi süzüyorum. Büyük geniş bir tepsiye koydum. Soğuması, soğumaya bırakacağız. Üzerine yoğurtumuzu çok sıcak dökmeyelim. Yoğurtumuz kesilir. Soğuyan makarnalarımıza yoğurtlu karışımımızı ilave edip karıştıralım.
Makarnamızı karıştırdık. Şimdi üzerine bir çay kaşığı kadar tuz ilave ettim. Tuzu azdı. Tuz siz damak tadınıza göre de ilave edebilirsiniz. Şimdi yıkayıp süzdüğüm garnitürlerimi ilave ediyorum. Büyük bir kase, bir kavanoz kullandım. Turşu da bir kavanoza yakındı. Küçük bir kavanozdu. Bir kase turşu, küçük bir tutam da maydanoz. Şimdi hepsini tekrar karıştırıyoruz. Makarna salatamız yemeğe hazır. Evet arkadaşlar, bugünkü tarifim de buraya kadardı. Tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olun, beğeni ve yorum yapın. Bir dahaki tarifte görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.